Ya balım, gerçekten okuluma kaydolduğuna inanamıyorum. Çok teşekkür ederim canım arkadaşım.
Ne demek kuzum? Bu okul güzelmiş. Benim eski okuldan çok daha güzel. Aynı sınıftayız ya, çok mutluyum.
Bence çok mutlu olma. O iki zorba da bizim okulumuzda balım. Bizi görürlerse her şey kötü bir hal alabilir.
Çok da umurumda. Onlara günün göstereceğim ben daha.
Boş ver balım, bence biz hiç bulaşmayalım o iki pisliğe.
Konuşmaya devam ederler.
Aynen bro, çocuk korkudan altına etti resmen. Ah ha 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 ha.
Herkes haddini bilecek moruk. Kiminle muhatap olduğunu bile anlamamış salak.
Kızlara bakar ve şok geçirir.
Lan bro, bu kız Eyşan değil mi?
Hangi Eyşan lan?
Kızlara bakar.
Benim unutamadığım kız yok mu moruk? Şu bizim Ezi'nin arkadaşı.
Bizim okula geldi demek. Peşimden gel Barlas.
Moruk yapma.
Vay vay vay, kimleri görüyorum. Demek bizim okula kaydoldun ha?
Şey, selam Eyşan. Gerçekte daha da güzelmişsin.
Siz de gerçekte daha da korkutucuymuşsunuz.
Hala benden nefret mi ediyorsun? Tam tamına beş ay geçti.
Of Barlas, başlama yine. Eyşan mısın adın her neyse, bizim ezik nerede? Aylardır ortalıklarda yok. Nerede o?
Tam yanın.
Aa şey, İzel'den mi bahsediyor bu çocuk kanka? İzel yurt dışına gitti. Orada okumaya devam ediyor. Bu seni niye bu kadar ilgilendirdi pardon?
Yurt dışına mı gitti? Ne alaka amk? Ayrıca sen kimsin lan? İkinci kez karşılaşıyoruz ve hala kim olduğunu bilmiyorum.
Kanka ne yapıyorsun?
İkimiz de bu hafta kaydolduk bu okula. İsmim Mina. Eğer şimdi tatmin olduysan çekil önümüzden.
Tatmin olabilmem için baş başa kalmamız gerekir yalnız ufaklık.
İğrençsin. Gidelim kanka.
Hayır Eyşan, bir bekle. Her şeyi açıklamama izin ver. Off M K off.
Barlas, şu Mina denen kız sana da tanıdık gelmiyor mu? Sanki tanıyorum bu kızı amk.
Eyşan'a bakmaktan odaklanamadım bro.
Senin Eyşan'ına da sana da.
Eyşan'la konuşacağım.
Kanka ne yapmaya çalışıyorsun? Neden İzel olduğunu söylemedin ki? Niye yalan söyledin?
Çünkü fikrimi değiştirdim Eyşan. O pislik hala aynı ve zerre pişmanlık duymuyor yaptıklarından. Ondan öyle bir intikam alacağım ki yerlerde ağlayarak sürünecek o şerefsiz.
Ha anladım, sen olduğunu çaktırmadan intikam almayı düşünüyorsun. İyi fikirmiş ama eğer kim olduğunu ortaya çıkarsa patlarız kanka.
Aynen öyle, bu yüzden dikkatli olmamız gerek balım. Neyse ben bir tuvalete gidip geliyorum, bekle beni.
Bu da kim şimdi?
Eyşan, eğer iki dakika içinde bana nerede olduğunu söylemezsen tüm yalanınızı herkese anlatırım.
Nane yalanı be. Okul koridorunun oradayım, çabuk gel. Allah kahretsin. Bizim yalanı nereden